hepsinin içinde Emre'nin başrol oyuncusu olduğunu altını çize çize söylemiştik. Haber olarak da vermiştik.
Emre Belözoğlu'nun Ahmet Bulut'la olan ahbaplığı, Ahmet Bulut'un Erdal Torunoğulları ile olan ahbaplığından çok daha fazladır.
Evet.
Eğer Dorukhan'ı almak isterlerse Fenerbahçe Dorukhan'ı alır. Bu tip haberler bu mevsimlerde biraz fiyat artırma haberleridir.
Çıkar.
Ahmet Bulut da benim çok iyi
Evet.
Kesinlikle.
arkadaşım. Çok da severim. Çok da kalender bir çocuk. Saygılıdır, keyiflidir, sohbeti yüksektir, mütevazıdır. Ki milyonlarca dolarla oynayan bir adam olarak ender güzel adamlardan birisidir ama sonuçta da tüccardır. Bence bunlar biraz piyasayı yükseltmek için, yani Dorukhan'ın daha çok para alması için yapılmış yıllardan beri bildiğimiz ticari manevralar. Fenerbahçe Gökhan'la Caner'i alacaksa kısa bir süre problemi çözmek için alacak. Yani şu anda o bek ve kanat mevkilerindeki sorunlarını kısa süre için çözmek için alacak. Sonrası için Caner'le Gökhan'ı düşündüklerini zannetmiyorum. Yaşları ve artık sakatlık sıkıntılarının Gökhan'da çok fazla olduğu düşünülürse. Ama Dorukhan'ı almak istiyorsa yatırım amaçlı alıp ileride satma amaçlı olarak bu işe girecektir. Mantıklı bir transfer hamlesidir. Dolayısıyla Dorukhan meselesini biraz öyle görmek gerekiyor. Evet, Emre Belözoğlu'yla, benim anladığım Emre Belözoğlu'yla Fatih Terim en iyi iki takımı kurmak için şu anda piyasada iki güçlü aktör.
<chuckles> Evet.
Beşiktaş bir adım geride bekliyor.
Manşeti böylelikle vermiş oldun. Şimdi Beşiktaş'ın biraz da iç gündemine gidelim. Gökhan Töre ile ilgili sorular var. Yakup Aydın gelir mi diye sormuşken Beşiktaş 1903'te yerli Robben tekrar yuvaya döner mi Serdar abi derken Gökhan'ı kastediyor herhalde anladığım kadarıyla, değil mi? Yerli Robben olarak o mu? <chuckles> Konuşuluyor.
Evet.
Tamam. Eski günlere döneceğini düşünüyorum diyor.
Şimdi Gökhan,
Evet.
şimdi Beşiktaş yönetiminin yaptığı planlama içerisinde işte eski ekibi yeniden toplayalım.
Hı hı.
Mario Gomez, Aboubakar, Negredo, Gökhan Töre falan filan bir sürü isimler yazılıyor, çiziliyor.
Şaka yapıyor.
<chuckles> Negredo da yazıyor. Bravo, onu da sorayım sana. Negredo döner mi diyor.
Evet, Negredo Beşiktaş formasıyla, Beşiktaş tişörtüyle antrenman yaptı. Bunu yaptığın zaman taraftar ne düşünür? Veya Negredo bunu niye yapar? Talisca niye sürekli Beşiktaş paylaşımları yapar? Bunları hep sorgulamak lazım. Şimdi yönetim de diyor ki ya biz eski ekibi yeniden toplamak yerine, bizim zaten böyle bir düşüncemiz yok. O yeni Gökhan Töreler, yeni işte Oğuzhan Özyakuplar, yeni Aboubakarlar, yeni Cenk Tosunlar, yeni Mario Gomez'ler, yeni Marcelo, Lyon'daki Marcelo. Bunları bulalım. Zaten o dönem biz bunları bulduğumuzda böyle olacaklarını biliyor muyduk? Hayır. Risk bu. Alıyorsun, transfer ediyorsun, deniyorsun. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yenilerini bulmamız lazım. Yaşları ilerledi ve Sergen Hoca'nın yönetime şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Artık çok yaşlı oyuncularla, çok papaz isimlerle yola devam etmek istemediğini söylemiş. Bakın takımda Sergen Hoca papaz oyuncu istemez. Beni niye oyundan çıkardın diyen adamı istemez.
Çünkü arkası kuvvetli. Arkasında imza töreninde 21 bin taraftar var. Ve yönetim diyor ki şükürler olsun ki arkasında taraftar olan bir hocamız var.
Tabii.
Ve bu hocamız da hem tesislerde hem de takım içerisindeki sorunları neşter gibi kesip atabiliyor. Çünkü güçlü. Hiçbir oyuncu, hiç kimse itiraz edemiyor. Dolayısıyla Sergen Hoca da böyle çok itiraz eden tipleri sevmez. O nedenle sayılan isimler içerisinde taraftar açısından söylüyorum. Taraftar şuna baksın. O isimler içerisinde Sergen Hoca'ya problem çıkarabilecek muhtemel isimler var mı yok mu? Onlar çok önemli. Sergen Hoca sadece işine odaklanan oyuncular istiyor. Ve çok net söyleyeyim. Mesela ben Gökhan Töre Beşiktaş transfer listesinde kesinlikle yok.
Evet.
Yok.
Talisca imkansız.
Ha, o da imkansızdı zaten. Zaten
Negredo'da tam bir akıl tutulması olur zaten.
olur. Yeni isimler bakın.
Negredo nereden çıktı zaten ya? Negredo yani öyle bir...
İşte Beşiktaş formasıyla antrenman yapınca Negredo Beşiktaş'ın gündemine geliyor.
Kim uydurmuş bu haberi?
Yani Alvaro Montero, Kolombiyalı kaleci Instagram'da Beşiktaş'ı takibe aldı. Al başına bela.
<laughs>
Artık menajere gerek yok. Bir Instagram hesabı yeter. Takip et, tamam. Bitti iş. Menajerin komisyonu da al cebine koy. Niye adama para veriyorsun?
Onlar Türkiye'deki şeyi çok seviyorlar. Taraftar iletişimini çok seviyorlar. Çünkü Türkiye'de futbol oynadığınız zaman binlerce takipçi, binlerce like, binlerce RT geliyor. Gittik kendi ülkenize top oynadığınız zaman bak Ryan Babel'in paylaşımlarına bak.
Evet işte.
Beşiktaş'ta oynarken, Galatasaray'da oynarken. Dön bir de yok o İngiltere'de oynarkenkine bak.
Tabii ki.
Onlar seviyorlar o iletişimi. Sevilmeye çok ihtiyacı var futbolcuların. <chuckles> O yüzden biraz da Türkiye'yi o yüzden biraz seviyorlar. Bence.
Doğru. Doğru.
Bu arada Caner 88 doğumluymuş diye Alper hatırlatıyor. 30, 31, 32 yaşları ve Caner'in genel temposu ligin her takımında gayet güzel oynar. Yani hani o anlamda söylüyorum.
Orkun
Gökhan Gönül de aynı şekilde oynar da bu başka bir konu konuşuyoruz şu anda.
bir şey söyleyebilir. Bir şey söyleyebilir miyim burada çok kısa? Caner Beşiktaş'a geldi ve mutlu oldu. İyi zamanlar geçirdi.
<clears throat>
Değerli eşi hanımefendi de çok iyi bir Beşiktaşlı. Birlikte çok güzel bir Beşiktaş paydasında da güzel günler geçirdiler. Allah mutluluklarını daim etsin. Ben futbolcu olsam, Caner Erkin olsam önüme koyulan sözleşmeyi imzalar, futbolu Beşiktaş'ta bırakırım. Ve bundan sonrasında da ben 3 büyük kulübün formasını giydim, ne mutlu bana der, kapatırım bu meseleyi. Dolayısıyla böyle bir resim çizdiği zaman, bir medya resmi ortaya koyduğumuz zaman bunu sonuna kadar götürün. Aradaki 300 bin, 500 bin dolarların falan çok büyük bir fark edeceğini zannetmiyorum. Çünkü zaten çok paraları vardır eminim ki. Ben olsam onun yerine böyle davranırım.
Böyle konuştuğum zaman aman Beşiktaş'tan gitmesin istemiyor. Gitsin dediğim zaman Fener'e mi kakalıyorlar bunlar bu işi gibi böyle laflar ediliyor. Onlara da bayılıyorum. Yazmayın öyle şeyler. Yani artık güleceğimizi güldük onlara, yoksa bize bir şey.
Hasan Tezcan tam senin söylediğin şeyin altını çizmiş. Türkiye'deki takipçi sayısı kimsede yok. Talisca, Negredo gibi isimler tabii ki yapacak paylaşım. Melo da yapıyor, Alex de yapıyor. Hakikaten yani Türkiye'de özel bir ortam var ve yani özellikle bunun üzerinden yapılan PR çok tutuluyor. Oyuncuyken de tutuyor. Mesela bir İstiklal Marşı söylüyorsunuz. Bütün oyunculuğunuzun ya da söyler gibi yapıyorsunuz. Bütün oyunculuğunuzun, çalışkanlığınızın, antrenmanlardaki halinizin önüne geçebiliyor bizde. Bir bölümde en azından. Dolayısıyla bunu bazı oyuncular bilerek de kullanıyorlar. Hakikaten Melo gittiğinden beri her sene ya bir 8-10 tane şey atıyor mutlaka. Buraya bir olta atıyor diyeyim yani.
Bir örnek vereyim. Antalya'da <clears throat> milli takım maç yapıyor. Emre Mor şahane top oynadı. Tüm Türkiye Emre Mor'u, biz profesyoneller değil, tüm Türkiye Emre Mor'u ilk defa tanıdı. Hemen Emre Mor konusu, yani Emre Mor diye spiker bağırınca Twitter'a baktım. Emre Mor'u 800 kişi takip ediyor. Maç bitti, röportajlar yapıldı. Sonra 13.000'e çıkmıştı. Sonra bilmiyorum nerelere kadar gitti. Yani 18-19 yaşında bir çocuksanız sizi bu kadar insan takip ediyorsa birdenbire bambaşka bir adama dönüşürsünüz. O hiç unutamadığım bir örnektir. Sonra yok oldu gitti Emre Mor. Nerede Emre Mor? Yok.
Evet. Futbolda alınan yeni önlemler.
Örnek olarak. O alakasız olarak girdim yani, böyle bir, bu da hiç unutmadığım bir anımdır bu.
Çok güzel özetledin.
Evet yani işte o kadar. Yeni önlemleri konuştuk, yeni dönemi konuştuk. Beşiktaş ağırlıklı olarak genel takımların durumuna baktık Serdar Sarıdağ'la beraber. Serdar, son sözü sana verelim. Bizim sormadığımız, izleyicilerimizin sormadığı Beşiktaş'la ilgili bir genel durum. Sergen Hoca'nın durumu, takım içindeki hakimiyeti, özellikle papaz oyuncularla ilgili söylediğin şey önemli hakikaten. Oradaki o gücünü, o kredisini, 20 bin taraftardan aldığı gücü sonuna kadar kullanmak isteyecektir. Ve gelecek sezona da o güçle başlamak isteyecektir.
Şimdi benim ekleyebileceklerim şu.
Evet.
Şimdi kaleci transferinde önemli gelişmeler oldu. Erzurumspor'un kalecisi İbrahim Sehiç, aynı zamanda Bosna milli takım kalecisi gündemdeydi. Veto edildi. Bir kez daha söyleyelim. Alvaro Montero veto edilmişti. Şu anki hedef ve ciddi şekilde görüşülen isimlerden biridir. Utrecht'in kalecisi Zoet. Yani Zoet diye yazılıyor. Biz de Zoet diye okuyorduk ama
Evet. Okey.
Hollandalı bir takipçimiz Zut diye düzeltmişti bizi. Onun üzerinde çok duruyorlar.
Tamam.
Bir de Vida'nın Inter durumu İtalyan basınında çıktı zaten. Yönetim de o teklifi bekliyor.
Çok iyi.
Evet, nedir son biraz daha detay verebilir misin Vida ile ilgili? Çünkü sorular vardı, sen hatırlatmış oldun.
Inter, işte İtalyan basında çıkan haberler bunlar. Şimdi Inter'den bir resmi teklif gelmedi fakat sizler de bilirsiniz ki İtalyan basınında çıkıyorsa demek ki orada Vida ile ilgili bir etkileşim var o kulüpte. Nedir bu? İşte onun bir stoper listesi vardır transferde. 4-5 oyuncu vardır. Vida da bunlardan biri. Muhtemelen onun üzerine çıkmış bir haber. Teklif gelmedi. Teklif gelme ihtimali eğer ciddi anlamda İtalyan basında konuşuluyorsa yönetim onu bekliyor zaten. Yani yönetim Vida ile ilgili hem Inter hem de Premier Lig'deki o çıkan haberlerle ilgili teklif bekliyor. Yani ihtiyacı var o teklife. Bekliyor derken onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü böyle bir oyuncunun satışı veya Adem Ljajic gibi bir oyuncunun satışı hem bu sponsorluk anlaşmaları hem indirim bir de böylesine satışlar tabii ki kulübe ciddi anlamda bu dönemde katkı sağlayacaktır.
Hı hı.
Aynı zamanda Adem Ljajic de İtalya'da piyasası var. Ondan da bekliyorlar. Ondan da çok umutlu Beşiktaş yönetimi. Bakalım transfer döneminde ne olacak? Bunların üzerinde ruhumuz yeter diye bir proje başlattılar biliyorsun. O da Vodafone Park'taki 4 maçta isteyen taraftarların, ödeme yapan taraftarların karton, maket görüntüleri olacak.
Evet.
Yurt dışında zaten örnekleri vardı. Oradan da bir maddi kaynak yaratmaya çalışıyor Beşiktaş yönetimi.
Peki.
Evet. Vedalaşıyor muyuz?
Evet, galiba öyle.
Yani ben vedalaşacağım. Okay, senin toparlayacağın şey Beşiktaş'ın da yani genel transfer gündemiyle ilgili bütün detayları girip çıkmış olduk, öğrenmiş olduk.
Ben Beşiktaş'la ilgili değil de Beşiktaş'la ilgili başlangıçtaki konuşmalarıma bir daha hatırlatma yapayım bizi şimdi izleyenler için. Berbat bir lig bekliyorum. Kavganın, gürültünün, huysuzluğun zirve yapacağı ve hakikaten sonunda şampiyon olanın alkışlanmayacağı bir lig bekliyorum. Birbirlerine gireceklerine eminim. Düşünebiliyor musunuz? Gökhan'la Caner Fenerbahçe'ye gidebilir. Gidebilir. Hiç kimse oynadıkları oyundan memnun olmayacak. Belli değil. İşte o buraya gelebilir.
<clears throat>
Vida gidecek, oynamıyor he filan olabilir. Mert Hakan Yandaş'la <laughs> kim vardı gündemde diğer oyuncu? Emre Kılınç.
Evet.
Ha bak, Galatasaray'ın yolunu açıyorlar, oynamıyorlar. Büyük kavgalar çıkacaktır bundan. Çünkü medya sürekli Mert Hakan Yandaş'la diğer delikanlıyı alıyor. Bir Fenerbahçe'ye götürüyor, bir Galatasaray'a getiriyor. Bir oraya getiriyor, bu buraya getiriyor. Gökhan bir kalıyor, bir Fenerbahçe'ye gidiyor. Böyle bizim bilmediğimiz bayrak olmamış oyuncular da var. Her türlü huzursuzluk çıkacak. Bunun önlemini umalım alırlar. Çünkü lig bitecek, yenisi başlayacak.
Dolayısıyla bunun sosyal tarafını da iyi yönetsinler. Tabii ben abuk subuk konuşuyorum. Sosyal tarafı, insani tarafı falan filan ama hardcore bir lig olduğu için kimse ona bakmıyor. Umarım her şey iyi olur ama bir kez daha söylüyorum. Bu da tarihe düşsün. 30 Mayıs bugün. Büyük kavgalar çıkacak bu ligde. Büyük, büyük. Keşke oynatmasaydınız diyecekler.
Okay abi, çünkü eminiz ki bizler mesela bu ekip oyunu özledi.
Yanılırsam yazarım.
Ama bazı insanlar kavgayı özlüyor.
Evet.
Bravo.
Tabii.
Hep söylüyorum, oyunu mu istiyoruz, kavgayı mı?
Arka arkaya iki manşet geldi. Aynen öyle.
Yani
Oyunu özleyenler, kavgayı özleyenler.
iki orta yapılmazsa, bir şut kaleyi tutmazsa, taraftarın olmadığı bir ortamda Caner dönüp hocaya şöyle yaparsa, Mert Hakan Yandaş attığı şutta 3 şutta bir isabet kaydedemezse, siz onu kafaladınız, siz bağladınız, şampiyonluğun yolunu kestiniz, Sivas'a bilmem ne oldu. Bunların hepsi olacak. Okan Buruk'un kafası karıştı, Fenerbahçe'ye transfer teklifi yaptı, Okan'ın önünü kestiniz ya da Okan'a gaz verdiniz bilmem ne. Bunlar hazırlanıyor bir yerlerde. Kaos loading, bir yerde kaos biriktiriliyor. Çünkü bu adamlar kaosla güçleniyorlar, besleniyorlar. Bir yerlerde kaos biriktirdiler.
Maalesef.
Evde çok sıkıldılar, evde dolu dolu oldular. Birileri bir kavgaya hazır olacaklar. Bunda da medya manipülasyonları olacak. Transfer manipülasyonu. İlk defa futbol tarihimizde çok izlenen transfer haberleriyle, üzerine çok konuşulan transfer haberleriyle lig aynı anda yürüyecek. Biter bitmez yenisi başlayacak inşallah. Ve karmaşa bizi bekliyor. O yüzden herkes nefeslerini tutsun derince ve kavgayı izlemeye hazır olsun.
Peki. Şimdi Beşiktaş şampiyon olur mu aradan? Çok gülerim diyen Hakan Çağlayan'ın mesajını almıştım. Korona şampiyonunu bekliyoruz diyen Beşiktaşlı 1903 kardeşimizi aldık.
Güzel.
Alper Can teşekkürler dileklerin için. Biz de aynı şekilde. Yine Futbol Aklı'nın konuştuğu bir yayında diyen Aykut Aşan'ı da alalım. Keyifle izliyoruz diyen İhsan Egemen Ekinci ve herhalde dünya tatlısı yavrusunun fotoğrafıyla gördük. Futbol camiası
Maşallah.
Abone olmayı
kaostan beslenen, evet maşallah diyelim, doğru. Futbol camiasında kaostan beslenenlere inat, Play Spor teşekkürler diyelim. Keyifle izliyoruz diyen Onur Tunçdemir'i de getirmiş olduk.
Benim bir sorum var Orkun.
Metin Çalışkan'la birlikte. Evet, sana verdim sözü. Tamam.
Ben de stüdyoyu çok özledim, Play Spor'un stüdyosunu. Yani tadına doyamadan eve kapandık. Ne zaman geliyoruz stüdyoya?
Evet, hemen onun planlamasını söyleyelim. Önümüzdeki hafta teknik kontroller, kameralar, reji programı onların bir üzerinden geçtikten sonra işte 12'sinde başlıyorsa 9'u 10'u falan gibi biz de artık düğmeye basıyoruz, yani stüdyoya geçiyoruz.
Maskelerimiz de olacak.
İnşallah.
Play Spor maskelerimiz de olacak, merak etme. <laughs>
Evet, başka sürprizler de var.
Oo, çok.
Evet, Berhan Erdem de abone olun diye hatırlatmış. Biz unutuyoruz Okay'la.
Abone olun.
Lütfen abone olun, yayınlara destek olun. Biraz büyüyelim. Bu aile güzel bir aile oldu. Karantina günlerinde iyice yakınlaştık. Safları da <laughs> sıklaştırdık ama daha genişlemesi, büyümesi ve mesajımızın, anlatmak istediklerimizin hep birlikte daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyoruz, bekliyoruz, umuyoruz. Sizlerin de desteğiyle diyelim. Herkese teşekkür ederim.
Evet.
Yeniden görüşmek üzere.
Teşekkürler Serdar Sarıdağ.
Serdar'a da özellikle teşekkür ederim. Keyifli bir yayın oldu hakikaten.
Ben teşekkür ederim.
Onur Tunçdemir'in söylediği gibi. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.